Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Artık Temmuz ayının bitmesine sadece birkaç gün kaldı ve son üç gün var satış günü olarak. Gerçekten arkadaşlar Temmuz ayı oldukça ilginç ve farklı bir ay olarak yine karşımıza çıkıyor. Zaten artık çok ilginçle farklı kelimesini kullanmak da bize ilginç gelmiyor. Son üç yılda o kadar çok şey gördük ki pandemiden tutun araç stoklamasına, arabaları sıfırdan yüksek fiyata satılmasına, piyasanın lokomotif olmasına, sonra tekrar durmasına, ikinci el sıfır arabalar vesaire vesaire derken arkadaşlar o acayip hal almaya başladı ve nitekim Temmuz ayı itibariyle satışlar yine seviyelerin üstüne olmaya adım adım devam ederken Çinli otomobillerle ilgili bir gelişmeler oldu. G S R iki güvenlik önlemleriyle ilgili yeni düzenlemeler geldi ve gerçekten piyasa bir yukarı bir aşağı, bir iki ileri bir geri derken arkadaşlar Temmuz ayı itibariyle özellikle güvenlik önlemleri ile alakalı ithal araçlarda bir düzenlemeler beklendi ve satışlar yine bir yüksek seviyeye geldi. yediden sonra fiyatlarda yine arkadaşlar bizi takip edenler zaten bilecek. Oraya kampanya fiyat yazıyorlar, indirimli fiyat yazıyorlar ama biliyorsunuz kampanya fiyat hikaye, indirimli fiyat gerçekten normal olduğu fiyat ama aradaki makaslarda değişiklikleri bizi takip edenler kalem kalem biliyor ve bayilere gittiğiniz zaman yine zaten ekstra indirimlerle karşılaşıyorsunuz. Yani ekstra indirimli fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. Bu tüketici için güzel. Arkadaşlar Temmuz'da özellikle Çinli otomobillerde Chery, M G cephesinde bu ay ilginç fiyatlamalar, ilginç derlemeler oldu. Hele M G cephesinde arkadaşlar M G Ready'den tutun ekstra sıfır ikinci el kullanılmış araçlar da kapsama girdi. Fiyatlardaki tüm değişiklikler bizde var, merak etmeyin. Chery'le de aynı şekilde. Diğer markalarda tabii ki bununla beraber fiyatlarını indirdi. Özellikle arkadaşlar Volkswagen cephesi bildiğiniz üzere iki üç gün önce bir zam yaptı. Zaten bir üç dört aydır da zam yapmıyordu. Bunun da altını çizelim. Ee, birkaç tane markalardaki çıkışlar oldu ama bayilere gittiğiniz zaman özellikle yine talebin olmasıyla birlikte arkadaşlar fiyatlarda çok ciddi bir esnemeler yapmadılar Temmuz ayında. Yeri geldi bazılarına zam koydular. Yeri geldi bazılarında arkadaşlar sabit tuttular ama tüketici için tabii ki e, olumlu. Şu açıdan olumlu. Bayiye gittiğiniz zaman arabaları bulma açısından avantaj oluyor. Fiyatlar olarak en azından aksesuar deletmeleri yok. Özellikle arkadaşlar yeni yasa ile birlikte, Ö T V indirimiyle birlikte e, bakalım e, Ö T V'den indirimi kaynaklı özellikle zaten biliyorsunuz e, Türkiye'de yatırım yapmaya niyetli olan bir firma vardı. Onunla birlikte bakalım Fiyatlar ciddi anlamda düştü. Plug and hibrit, e, plug-in hibrit araçlarda arkadaşlar. Bakalım bunun yansımaları da ne olacak? Gelelim Ağustos ayına. Ağustos ayında arkadaşlar bol kampanya yine göreceğiz. Bol satış adetlerine yine yaklaşıyor olacak. Kampanyadan kasıt arkadaşlar yine indirim olacak. Sıfır faiz kampanyalar had safhada olacak. Bunun altını çizelim. Ama e, Temmuz ayındaki özellikle belli modellerde zam vardı. Satış durumuna göre buradaki fiyatlarını belirleyecek. Ben açıkçası zam beklentim yok. Tem-, e, Ağustos ayı ile alakalı arkadaşlar bayilerde. Olursa istisnalar kaideyi bozmaz. Fiyatları yine sabit tutacaklardır. Belli modellerde belki indirim olabilir ama belli modellerinde çok az zam olabilir ama genel kanı arkadaşlar fiyatlar sabit olup yine sıfır otomobil kampanyalarına, sıfır faiz kampanyalarını uygulayacaklar. Bayilere gittiğiniz zaman yine indirim kampanyalarına sahip olacaksınız. Çünkü rekabet çok arttı. Yani elektrikli otomobilden hibrit otomobiller arkadaşlar, plug-in hibritlere kadar, yani fosil yakıtlar ciddi anlamda bir rekabet var. Özellikle Çinliler de bu işin içinde çok had safhada yer alıyor. Bakalım hep beraber takipçisi olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.